Moda efendim konuşmuşken büyük indirim günlerinde dünya çapında milyarca, milyarlarca dolar harcanmış. Bu dönemde alışveriş çılgınlığına kapılan isimlerden bir tanesi de Bülent Ersoy olmuş. Bülent Ersoy ne yapmış? Ee, o günün anlamına uygun siyahlara bürünmüş. yirmi dört ve yirmi yedi Kasım'da yaptığı alışverişlerde toplam iki yüz seksen altı bin lira harcamış. Peki neye harcamış hemen söyleyelim. Ee, yaşlanma önleyici kremlere altmış beş bin lira vermiş. Nemlendiriciye otuz bin lira harcamış. on iki adet parfüme de kırk bir bin lira ödemiş Bülent Ersoy. Toplamda da iki yüz seksen altı bin lira bu alışverişlere gitmiş. Şimdi o nemlendirici nasıl bir nemlendirici, ne yapıyor? Ekstra üf, üflüyor mu?
Bence ortamı nemlendiriyor.
<laughs>
Salon, mutfak, <laughs> üç oda bir salon, iki banyo, bir tuvalet.
Bir de, bir de Bülent Ersoy şimdi hani biraz yapılı bir kadın.
<laughs>
Onun suratı falan da böyle yapılı. Hani senin gibi bir hani küçücük küçük surat derler ya, böyle küçük surat. O şimdi o nemlendirici bir aydan az sürede bitiyordur zaten.
Bir de şimdi sen Bülent Ersoy olacaksın, bir mağazaya gireceksin.
Evet, evet.
Ee, satış görevlisi de Bülent Hanım'ın ne kadar bonkör olduğunu da bilir. Diyecek ki efendim bu normal herkesin aldığı krem ama bunun içinde Atlas Okyanusu'nun bilmem kaç bin metre altından çıkarılan yosunla inci tozu tanesinin kristalize edilmiş bilmem nere.
Yosunlar
Yani böyle o kadar ha, janjanlı tanımlar ve abartılar var ki onu dersen Bülent Ersoy direkt onu alacak.
laboratuvar ortamında ayrıştırılmış.
Biliyoruz Bülent Ersoy'un tavrını.
Ben, ben sana söyleyeyim mi? Onun, onun sabit kullandığı nemlendiricileri vardır. O nemlendiriciden vazgeçmiyordur.
Ya da
otuz bin lira diyor ya, o nemlendiriciden ayda dört beş kutu bitiyordur.
<laughs> bitiriyordur.
Bir şey söyleyeceğim. O nemlendiriciler ne kadar biliyor musun? Ben artık nemlendirici alırken tabii ki de içeriği çok önemli.
Benim bir tane var. Baştan aşağı sürüyorum artık.
Yani zaten böyle hani büyük değişiklikler falan yapmıyor. Sadece bir nemlendiriyor, bir nem veriyor.
Yok ya.
Gülerken falan böyle hani şeyi e, cilt gergin gergin durmuyor falan.
Seni gençleştirmiyor, rahatlatıyor.
Gençler, ama şuna da ben bakıyorum artık. Ebatına da bakıyorum. Yani şu kadarcık bir şey şöyle minnacık böyle elli mililitre mi oluyor? Daha mı küçük?
Hı?
Üzerine koymuş fiyat işte bin iki yüz lira. Ya o, ben onu on günde bitiririm. Zaten boca etmeyi de seviyorum. Bol bol sürmeyi seviyorum.
Peki senin o atıyorum iki bin bilmem ne ya da otuz altı bin T L'ye satılan kreme benim eczaneden yıllardır kullandığım çok daha makul fiyata onu alıp onun içine koysam birçok kişi der ki ay hakikaten pahalı olduğuna, evet bir şey etkisi diyorlar ya, bununla, bununla ilgili, bununla ilgili.
Evet. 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 Sonuç da ortada. O psikolojik biliyorsun. Öyle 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 deneyler de var öyle.
Ama Bülent Ersoy'un hani takılara ve kıyafetlere çok, özellikle mücevhere çok e, harcadığını biliyoruz ama kozmetikte de bayağı yaş ilerledikçe kozmetiğe olan yatırım da biraz tabii artabiliyor da burada şeye takıldık.
Kozmetiğe de düşkün. Bayağı.
Bu faturaların nereden ortaya çıktı?
Servis edilmiş değil mi? Acaba mağazadan mı servis edildi? Nereden servis edildi bu faturalar?
Bilmiyorum.
Bu kadar detay detay, kalem kalem yani düşünebiliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bir mağazaya gittiniz, alışveriş yaptınız. Orada yazmışlar şuradan kazak aldın bu kadar fiyata, buradan parfüm aldın şu kadar fiyata. O da meçhul tabii. Şimdi e, yaşlanma önleyici kremlere de altmış beş bin lira vermiş. Bülent Ersoy'un son dönemde zaten yüzündeki değişim de dikkat çekiyordu. Acaba bu kremler yüzünden mi bu kadar değişti?
Ya krem mrem ben evet evet.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii. Şaka yapıyorum. Krem ne kadar değiştirebilir ki insanı?
Krem aynen do- doktora gidiyorlar. Ee, yani doktora gidiliyor, çekiyor doktor, bitiyor. Yalnız eskiden şöyle o eskiden şöyle bir şey vardı.
Yıktım ortalığı.
Magazinde vay ne günlerden geçmişiz ha.
Ne? Söyle bakayım.
Ünlülerin çöpleri karıştırılıyordu.
Ha, <laughs> evet, ne almış ne etmiş diye değil mi?
Evet. O tarihi eser kaçakçılığından kaçan Ayşegül Tecimer'in çöpleri karıştırılmıştı.
Ayşegül.
Dönemin Klips dergisi. Ayşegül Tecimer ne röportaj veriyor, ne açıklama yapıyor, ne estetiğiyle ilgili, ne hiç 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 hiçbir şey konuşmuyor. Çöpten çıkan faturalar, belgeler ve ilaç kutularından kadının o yaşına kadarki tarihi ortaya çıktı.
Evet.
Klips dergisinde yayınlanmıştı.
İnanılmaz gerçekten.
Evet, şimdi Bülent Ersoy'un Kara Cuma alışverişinden dün gündeme şöyle bir on beş yirmi dakika salladı değil mi gündeme ne oluyor diye.
Oo, ne diyorsun sen? Ama
Fakat son noktayı kayınvalide koydu. Sibel Can'ın oğlu Engin Can Ural sevgilisi Merve Kaya ile on Ekim'de Bodrum'da hayli eğlenceli bir düğün töreniyle evlenmişti. Bu düğünden de görüntüler gelmişti. kırk beş günlük evli çiftle ilgili dün böyle öğle saatlerinde bir iddia ortaya atıldı Instagram'da ve internet sitelerinde. Bu iddiaya göre genç çiftin kırk beş günlük evliliğinde sorunlar olduğu, bunu aşamadıkları, ailelerin devreye girmesine rağmen bir karar aldıkları iddia edildi. Ayrılığın nedeni olarak da Merve Kaya'nın Engin Can'a ihaneti gösterildi. Böyle bir satır arası da vardı. Konuyla ilgili ilk açıklamada Engin Can'ın annesi Sibel Can'dan geldi. Instagram'da hikaye sayfasında e, düğünden bir kareyi kullandı. Nazar boncuğu ve kalpli bir emoji koyarak mutluluklarının devam ettiğini ve ev, böyle bir boşanmanın söz konusu olmadığını hiçbir söz cümle kullanmadan böyle ilan etti. E, Engin Can da bu haberlere sadece gülüyorum diyerek son noktayı koydu.
şimdi e, onlar evlendikten on beş gün ya da hani takriben bir yirmi gün sonra biz yayında İsim vermeden bir çiftten bahsetmiştik ve demiştik ki çok kısa bir süre önce nikah masasına oturan çiftin evliliğinde kriz çıkmış.
Hı hı.
Gelin hanım ben senin ailenle aynı evde yaşamak istemiyorum diye olay çıkarmış. E, gelinle damadın arası açılmış. Kayınvalide, ünlü kayınvalide araya girmiş, arayı bulabilmek için demiştik. O çift Engin Can'la Merve'ydi. Niye açık açık vermedik? E, taraflara da bir soralım dedik. O taraflara yakın kaynaklara bir soralım dedik. Hayır, her şey yolunda, gayet mutlular açıklamalarını yapınca isimlerini deşifre etmemiştik. Ama şimdi tekrar başka bir iddia gündeme geliyor ve bu iddiada bir ihanet iddiası. Merve Kaya'nın
İçinde bu habere jet bir yalanlama geldi. Tabii biz e, çiftin yakın, onlara yakın çevreleriyle de konuştuk. İki kişi yok öyle bir şey olsa Sibel Can bunu e, belli eder dedi.
gayet mutlular demişti.
Fakat bir kişi de çok tuhaf dedi.
Evet, bir, bir tuhaf gelmişti. Ha, sen güzel bir bilgi de öğrendin. Onlar sekiz yıldır değil mi?
sekiz yıl, on iki yıldan beri.
Ha, on iki yıldır birbirlerini tanıyorlarmış.
Evet. Çünkü evet o zaman e, evlenirken hani nereden tanıştılar, nasıl tanıştıların hikayesini bulmaya çalıştığımızda da e, Oğulcan okul arkadaşım demişti.
Arkadaşlıkları eskiye dayanıyormuş.
E, henüz çok gençler, demek ki on iki yıldan beri birbirlerini tanıyorlarsa e, okul arkadaşları.
Tanıyorlarmış.
Evet.
Evet, e, avukat hanım, bir boşanma davası var.
Ya
Şöyle söyleyelim, kırk yıl düşünsem bu çiftin boşanacağı aklıma gelmezdi, aklımıza gelmezdi.
vallahi şaşırdık. Evet. Bir gün önce bahsettik.
Bence yılın sürpriz boşanmalarından bir tanesi oldu. Evlilikle ilgili kriz dedikoduları, kavga, tartışma, hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Sessiz sedasız Beykoz Adliyesi'ne gittiler. Sonra da bir açıklamayla duyurdular. Dünyaca ünlü piyanist efendim Fazıl Say, üç yıl önce evlendiği eşi Ece Dağıstan'la anlaşmalı olarak boşandı Beykoz Adliyesi'nde. Beykoz Adliyesi'nden de el ele ayrıldılar ve o fotoğraf karesinde Fazıl Say Instagram'da post olarak paylaştı. Altına da şöyle bir not düştü. Çok üzgünüm, eşim Ece ile evliliğimizi bugün sonlandırdık. Beykoz Adliye binasına el ele girdik, el ele çıktık. İki insan da mutlu olsun, Ece mutlu olsun, Ece hep iyi olsun, böyle daha iyi belki dedi.